Çağır beni. Nereye giriyoruz? Let's go. Abi.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Tamam geldi. Stres olmuyoruz arkadaşlar. Rahat bir maç. Gerilmeyelim. Karşı tarafın mesajlarını okumayalım.
Karşı tarafı direkt bloklayalım.
Fracture ne oğlum? Ben bu map'i bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz abi. <laughs> Yeni gelmiş.
Allah belanızı versin.
Map abi.
Bir başka Brimstone'un ahlak söylemleriyle daha uğraşamam.
İçerik. Yeni map'i oynadık.
Bana konuşma. Nerede ahlak söylemi falan. Ne diyor bu?
Onu susturacağım.
Feminik galiba bu. Ne alıyorduk ya?
Değil mi?
Göz kamaştırma aldım sana kardeşim.
Ben de sana duvar aldım abi.
Kardeşim biz defans mıyız?
Duvar alayım mı?
Neyiz? Bu map'i hiç
Biz
Biz defiz defiz
bilmiyorum.
defansız abi.
defiz.
Abi
Defans abi.
Burada zipline var.
bekleyeceğiz.
Direkt ortadan bizim arka tarafa da gelebiliyorlar.
Bak abi. Arkaya da geçebiliyorlar.
Abi ona göre.
Burası balkon. Balkondan geçip arkaya bakabilirsin. Ben buraya bakarım.
Hiç bilmiyorum map'i.
Teşekkürler.
Nerede ne ananın avradı?
Takıl kafana göre.
Neresi balkon oğlum? Arka neresi?
A yok.
B de yok.
B var, B var. A arka.
Ben de çaktırmadan gitmedim mi?
Birinin kafasına geldi.
Çok güzel.
Şey geldi, o üstümüz geldi.
Sol var.
Aynen. Arkadan da var. Buraya smoke geldi.
Map'i hiç bilmemek ya. Aha. Güzel arkalıyorum ben.
Haha. Tamam oğlum.
Şurada var. Yasu ben bakıyorum buraya. Yasu. Buraya bakıyorum.
Şurada var.
O tek yedi. Chamber.
Ananı avradını.
Birim geliyorlar sana. Var bir tane daha.
Helal abi, çok güzel.
Çok iyi abi.
Bir tane var abi.
Uçtu ona birim.
Evet.
Güzel abi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Diğeri burada. En sonuncu burada.
Spike A'da düştü.
Burada.
Tamam. Spike bize.
Spike önümde.
Dolduruyorum.
Top yukarıda.
Adam burada değildir herhalde.
Arka yukarıda. Neydi lan o?
Neresi lan yukarı? Arka nere, yukarı nere?
Bura bura.
No idea. Aldım seni.
<laughs> Bir canım var.
Son 30 saniye.
Bak gel abi, gel abi.
Dur dur. Paranoya geliyorum. Dur. Dur sus.
52 vurdum.
Sağda yukarıda abi.
Aa.
Bak o arada.
Sus sus sus. Ananın
Ayakta kalan son oyuncu.
74 vurdum. Heal'lamasın kendisini.
Tek tabanca.
Aa.
Vallahi helal olsun.
<laughs> NT NT olur olur.
<laughs> Vallahi helal olsun.
İlk el ilk el.
Kimse sana ateş etmiyorsa demek ki bir
Isınma.
Vallahi helal olsun.
yanlışım var.
<laughs> Yavaş yavaş headshot baksaydık acaba. 1 ve 4 adam anamızı katladı. Alıyor muyuz peki? Baylıyoruz mu? Ne yapıyoruz böyle durumlarda?
Yok yok.
Evet. Etsu direkt yok yok deyip anasını doldurmuş yine.
Abi abi.
Ne bu Etsu?
Pompalı çek.
Bu böyle abi, bu böyle. Ya rahat olun.
Hayır.
Arkadaşlar bir rahat olun ya.
Anlat Etsu.
Al hadi verdim sattım ya.
Görüş sağlıyorum.
Oo.
Var burada.
Ah.
Aa!
Hık dedi gitti vallahi.
Kapadım burayı. Buraya geliyor ama.
Arkanda var hiç. Geldi geldi bak.
Geldi. B B B B B.
Oğlum map'te her yerden gelebiliyorlar.
Smokelandı bura. Birini öldürdüm.
Bu neydi lan?
Kalan son oyuncu.
Abi o Chamber'ın şeyi.
Spike
Böyle altına sula batıyor.
Cross'un çok iyiymiş ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu mu?
Aynen öyle. Tam bildirim gidiyor kırdığına dair.
Tam karşında şimdi. Aynen öyle.
Ha, attı zaten anasını avradını.
Aynen.
Kardeş bir reload'daydık ya.
Güzel reload abi.
This timing bro ya.
Güzel reload abi.
Ya bu kadar olmaz ama ya. Çok ayıp değil mi bu? İzle. YouTube! Bu el sana gelsin. Alfred sal beni. Baba oyun oynuyor.
Burası da baba. Helal abi.
Bir düştü. İki düştü. Sana gelsin YouTube.
Nice abi.
Healer'ımız var mı bizim?
Var abi.
Kanka.
Geliyorum abi. Öldün ama.
Tamam. NT dediğimiz.
Bir düşman kaldı.
Helal abi. Nice job.
Takım satıyor abi. Ben oynuyorum da kırdı orayı kaçtı mesela.
<laughs> Abi orada bak duvara kırdım.
<laughs> Niye kırdın ki yani o zaman?
Mermi bitti duvara kırdım. Ne bileyim abi ultisi vardı adamı kaldırır diye dedim kaldırmasın.
Şimdi çocuklar bende şey var. Zelzele velvele var.
Çünkü abi onu biriktirip oraya salla.
Şuradan atacağım bak. Şuradan atacağım bak.
Çıkayım vurayım.
Sen çıkıp vuracaksın tamam mı?
Tamam. Bir gel koşacağız.
Tamam mı?
Koşuyor muyuz?
Bismillah. Go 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 go. Anası ağladı, anası ağladı. Yok et orayı.
Şu bir.
Şurada.
Şurada da var.
Çıkmasını bekliyorum. Çıkmıyor.
Çok low.
Ölmek üzere. Heal attım kendime.
Stun yedim.
Dolduruyorum.
Yük yetersiz.
Gözlerini kapatalım.
Kör ettim orayı.
Ne
Yük yetersiz.
Kör abi hemen dipte. Hepsini vurun lan. Nice oğlum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan.
Spike
Bir kör daha atacağım.
Arkada, arkada.
Nerede lan?
Abi sağında galiba.
Tek kişi atmasaydın
Değil ya. Nerede oğlum?
Arkadaymış abi işte.
Geliyor geliyor dur.
Full arka mı? Aynı anda çık, aynı anda.
Ayakta kalan
Ha.
Çok iyi be kuş ya.
Helal, helal,
Helal helal helal.
Ulan var ya.
Helal.
Adam oynuyor oynuyor.
Helal helal helal.
Benzeme.
Helal helal.
Bir adım daha yakınız.
Bana at bakayım bir fantom.
Teçhizat lazım.
Babacık fantom ister.
Abi buyur.
Şimdi aynısını yapalım. Ben orayı bir sarsayım. Sarsınca sen peekle. Tamam mı? Hemen bak ekibi de ele geçirdim. Bak fark ettiyseniz.
Sen peekle, ben arkaya bakıyorum.
<clears throat> Tamam.
Sarsacağım orayı. Hemen bir peekle. Oscar Gaming e-spor. Peek peek.
Kaçtı ışınlandı.
Saldıran başlangıcında.
Bir tane daha var.
Birden fazla orası.
Saldıran başlangıcında.
Oo saydın içinde oturmuş.
Ben geri çıktım birazcık.
Sağ içte var mı?
Bomba attı kafama.
Dolduruyorum.
Taretini kırdım. 148 mi?
A'da mı hepsi abi?
One HP. Evet.
Dostlarımı yok
Kaldırdı bizi.
Kaldırdı.
edemezsiniz.
Çok iyi lan Beach.
Öyle.
Abi side'da var bir tane.
Site'ı sarstım.
Son 30 saniye.
120 vurdum ya Sage'e.
Site sarsıldı. Yukarıda var.
Lan!
Dolduruyorum.
Alt var.
Line up olma benden.
Altta da var. Kurmadılar hala.
Aynen.
Spike yerleştirildi.
Aa B'yi kurdu.
B kurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok.
Helal.
Çok iyi be abi.
B'ye mi kurdu?
Evet.
Aynen aynen.
Sarsılacak.
Sağında.
Hepsi altın aynen.
Niye durdu? Ne oldu?
Aa, ne oldu?
Yaptı. Bende de oldu. Bende de oldu.
Ah be abi.
<laughs> Ne oldu?
Niye durdu?
Bir önceki round bende de oldu ya. Bilmiyorum.
Tutukluk mu yaptı? <laughs> Bu ne oldu? Abi B rush.
Madem oynamak istiyorsunuz.
B'de düşman görüldü.
O operatör olabilir abi.
Operatörse basız. Bas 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 bas. Bayağı low.
Aa, 97 vurdum.
Hepsi be, hepsi be, hepsi be, hepsi, hepsi, hepsi.
Hepsi
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne lan, o silah ne?
Chamber.
Ultisi.
Ha?
Ultisi onu.
Ha.
Operatör oluyor.
Operatör veriyor. Bir de öldürünce eğer birini.
Operatör değil de ama.
Operatör gibi işte abi.
değil.
Evet. Ya tam operatör değil de Evet.
Değil, ikonu farklı. İkonu farklı.
Ne dersin Dro?
Operatörden daha OP diyorlar. O zaman
Evet.
Evet.
O zaman let's put it to the test abi. Çekilin. Kar 98 çekildi. Kaltaklar yok.
Yukarıda da var bir tane. Dikkat edin.
Hepsi burada lan. Lan yardım.
Spike düştü.
Nasıl kuşum?
Spike A'da düştü.
Bilmiyorum ki bu tarafı.
Hepsi site neredeyse.
Hayır.
Buradan gelebilir mi bilmiyorum mesela.
Yok yok, gel soldan gelecek. Tam karşıda var.
Önünde solunda abi.
Ah be. Duvar dibiymiş herif.
Oy!
Bir tane daha var abi.
Spike A'da düştü.
Saklan saklan.
Bir düşman.
Nice lan Etsu. Last side'da.
Yük yetersiz.
Last one.
Evet içeride. Yukarıdaydı en son, aşağı inmiş olabilir.
Göstermiş.
Ah, ah, tam site'da aşağıda.
Aşağıda.
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Önden Etsu'nun girmesi lazım da gerizekalı olduğu için OP ile benim girmemi bekliyor. Gördün mü? Bak. Ben ne yapayım?
NT,
Benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok. Ben duvarlardan adam avlıyorum kardeşim. Ben elimden geleni yapıyorum. Bak bak bak, gördün mü? Bak bak, sinirli. Etsu, dikkatlerini dağıt onların.
B'de düşman görüldü. Drone gönderiyor.
Gir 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 gir.
Hayır hayır, girme, nereye giriyorsun, bekle.
Ultiyi çöp diye mi attın?
Gelsin adamlar. Abi neyi bekliyorsun? Gelecekler zaten.
Kaçın bence.
Gelmiş ya adam.
Arkadan gelmiş.
Arka duvarı delmiş herif. Abi onun içinde durma.
Ne oluyor? Ananın
Onun içinde durma.
Etsu.
Ulan bir tane daha varmış.
Spike yerleştirildi.
Yaso?
Işığa gömül.
Vuramadım. Burada düştüm.
Bir saniye abi. Abi efendim.
Sarsılacak.
Helal helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal helal helal.
Nice try, nice try.
Arkadaşlar defansta avantajlı olmamız gerekmiyor mu bizim?
O zaman başlıyorum.
Yanlış mı biliyorum?
Ya,
Çok açık abi her yer. Savunması bir tık zor ya. Çok rahat giriyorlar. Ondan sıkıntı yaşıyoruz şu an. Map
Sen analiz mi yaptın kardeşim şimdi? Bunlar arkadan nereden geliyor?
Aynen, aynen.
Bana onu söyle.
Abi şuradan ve buradan giriş noktaları var. Şuradan geliyorlar genelde arkadan. Oynayan bir kişi oluyor ama buradan dört kişi koştuklarında arkaya da bakamıyoruz işte.
Buradan nereden geliyor? Böyle mi geliyor? Böyle mi geliyor?
Sağdan geliyor.
Şuradan gelebilir abi, mark attım ya.
Aa olabilirler.
Bir ses vardı ama.
Ses
Belki bakıp nerede azsa oraya yöneliyor olabilirler.
Bu ipi biz kullanabiliyoruz mu?
Evet evet.
Evet.
A'da düşman görüldü.
Şurada var.
Giriyor.
Duyuyor.
Spike yerleştirildi.
Var bir tane abi sağda.
Ya yalana bak. Yukarıda var bir tane. Nice abi.
Bir tane daha var.
Sağ duydum abi.
Evet.
Aynen.
Timing.
Side üstte.
Ayakta kalan
Oğlum ben adamı görmüyorum. Adam bana nasıl sıkıyor lan oradan?
Beni de öyle vurdu. <laughs>
Helal lan.
Seviyordur belki. Var mı paranız arkadaşlar?
Round bitiyor. Yok abi.
E bitiyor zaten, kaybettik.
Aynen biz pushlayalım. Ya belli olmaz belki. Değişince işler değişebilir.
Arkadaşlar Kaptan Fox 3 kill ne oluyor? Invite atayım bir saniye. Slash invite. Tamam. Hadi tezgah kuralım. Yani komut değilmiş.
Rakip öldürüldü.
Abi invite'in geldi.
Geldiyse devam et.
Arka arka şeydeler. Zipline'dan gelmişler.
Evet, zipline'dan gelmişler.
A yok şu anda. B
B'deler, B'deler.
Geliyor.
Bu da düştü. Helal be hiç.
Spike yerleştirildi.
Devam.
Buraya nereden geliyor?
Bir düşman kaldı.
Helal. Side, sağda, sağda, Sağda.
Tamam gördün gördün. İçeride. Nice.
Elinize sağlık.
Basma.
Devam ki.
İki round daha aldık mıydı tamam.
Tıma tıma tıma. Ben şu arkadan ultiyi alayım bir.
Saldırıda- Beşiz.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Köşede var Emre. Takipteyim. Bir vurdum. İki yakın, bir yakın.
Sol sağda. Ya şuraya bak.
Ne A mı A mı A mı A mı A mı A mı?
3 A var.
B'de duvar var.
Ama oynamıyorlar, henüz oynamıyorlar A'ya.
Siz adamların base'den mi döndünüz?
Hayır.
Yok.
Base'de bekliyorlar şu anda.
Şuradalar.
Geliyorlar. Geliyorlar. Burada yakın. A yakın. Orbu alıyor A'daki.
Operatörü var Chamber'ın. Girdi
A'yı yaktım.
Abi 114 vurdum sayda.
Oyna abi, sen de abi, at kılıcını.
Gördüm.
Yarım EP'den daha.
Birini aldım abi. Line up oldulardı ama.
Çok iyi.
Çok iyi.
Helal,
Adamsın.
Spike yerleştirildi.
Bunun ultisi var. Şuradayken dikkatli ol.
Okun var.
Gördün solda içeride. Ha değilmiş.
Tamam, tutamadığını biliyorum.
Çok oku.
Ulan sağa geçmiş ya.
Mezara mı götürecek?
Tamam, son tur.
Tamam.
Harca gitsin.
O izle.
Bu El Caho'da.
Bu el bende. Geliyorum abi. Çişim de geldi hazır. Bu eli hızlı bitireceğim.
Eğim koyup bekliyorlar ya bu arada. Pushlamayıp beklesek vururuz aslında.
Çekil bakayım. Çekil bakayım.
Heal mi?
Sallanacak.
A var. 1, 2.
Bu bir.
Burada yok.
Tamam.
Arkaya baksana. Arka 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 arka. Zipline yapmış olabilirler. De lan.
Dikkat et abi.
Olabilir o.
Abi girmiş.
Arka bir.
Nasıl girmiş oğlum adam yanımda?
Yok işte şeydeydi, yukarıdaydı. Geç attım.
Görüş sağlıyorum.
Abi.
A'da var, A'da var, A'da var.
Bakalım herkes nerede?
Ne oldu lan ona? Pap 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 pap.
Buldum.
Aa, oğlum ne garip oynuyorlar ya.
Evet, çok basit bir şey söyledim. Arkama bak dedim.
Durun.
Yerleştirildi.
Çok basit bir şey.
Oynayalım.
Adam gelmiş dediğinde ben ölüydüm zaten amık.
Yok.
Vurmuşum bu arada şeyi de ya. Brimstone'u ama. Ne o 94 vurmuş. Nasıl olmuş? Hayat ya.
Cehennem geliyor.
Oğlum bu ne ya? Çocuğun açısına bak.
Köşede mi?
Aynı yerden vurdu. Sol altta da var. Aynen orada da var.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan.
O Sage normal bir Sage değil kanka.
Sage harbiden Hayatının performansı amına.
oynuyor kanka. Kanka Silver hesaba geçmiş gelmiş kankam benim be.
Harbi ya, sorsan Elo Silver aga bu ne? Kafamı çıkardım an yok oluyorum.
Kanka benim Silver hesaba geçiyorum. Tamam mı?
Ya izleyelim kanka.
Basıyoruz kanka. Tamam mı?
Tamam.
Kanka benim Silver hesaba geçiyorum. Tamam mı? Tek tık tamam.
Hadi.
Oyna. Yakın.
Tek
Yakın.
Umut kırsana kuş.
tek tık tek tık.
Tek tık. Göreceğim onu.
İleriyi tarıyorum.
Tek tık.
Anasını taradı yukarıda. Ses geldi.
Gördüm.
A'da düşman görüldü.
Uzakta gel. İçeride bir, aşağıda bir yardım, aşağıda
Şat dedim, neler oldu bana, ne oldu bana ya.
Spike A'da düştü.
Oo aslanlarım hemen geldi rotekke.
Zıra değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Bunlar şimdi çekmiştir şeyleri. Biz çekmeyelim dedik ya.
Abi. İyi misin?
Bir olalım.
Baba gitti. Tamam güzel. Baba salmış.
O tuvalette tuvalette.
Aynen. Baba AFK. Anladım kardeşim, güzel.
Arkadaşlar bu canlara sahip çıkalım.
Dönsene kuşum, dön dön dön.
DH'e sahip çıkalım.
Helal bitch.
Bu canlara sahip çıkalım.
Helal bitch. Heal'la kendini bitch.
Oyna abi, koş abi, aya geldik.
Dön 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 dön.
İki kişi var. Kantin var bir.
Döndük mü?
Koş koş, ora boş galiba abi.
Dön, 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 dön. Boş boş boş.
Galiba orada.
Vurdun aldın.
Açığa kurdum.
Çok iyi yere kurdun. Tünele girdin.
Ya yakın abi geldi.
Kafana tek.
Ananı avradını yukarıdan geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bombayı
Koşarak, koşarak görüyor, koşarak.
Koşarak. Tıkı. Bakıyor sağdan. Hop. Aa buradaymış.
Abi map var o kadar kötü ki ya. Info da veremiyorum.
Şimdi izle. Çekil önümden.
Tamam.
Çekil.
Tamam.
Çekil babacım.
<laughs> Al yine gardiyana bak.
Çekil. Gardiyini bana çektirtmeyeceklerdi evlatları. Abicim göremiyorum ki. İyi ki çekil önümden dedim. Devam. Bir tane daha var. O da low.
Helal kurduk geldik.
Yavaş.
Kur.
B2.
Arkadan gelecek.
Sage de burada.
Bak bak B için kurduğu yere sıkıyor lan direkt. Helal. Pardon Yasin.
Var var, burada da var. Sage de burada.
Gördün abi.
Bir düşman kaldı.
Nice. Last markımda.
Sage nerede?
Nice lan sana Sage.
Helal Caho.
Oyna abim.
Abi B diyelim A gidelim. Hasip gel.
Siz A'ya gidin.
A diyelim.
Ben burada bir şov yapacağım.
Tamam.
İzle.
Tamam. Tamam.
Okey.
Tamam oyna.
Tıma tıma.
Sallanacak.
Tamam.
Çaldım pardon.
Solda.
Ne be? Drone ke bekle.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Helal.
Wow.
Spike B'de düştü.
70 vurdum.
Nice eyvallah.
Ya bak gelebilir. Yardıma gidiyorum.
Nice. Koridorda. Aynen.
Ya bombanı senin.
Arkandan gelecek etsu.
Görüş sağlıyorum.
Nereden gelebilir bilmiyorum ama sağdan ses alıyorum.
Sage bana HP.
Bu AWP mi?
50 saniye var. Solda.
Öl artık ya.
Geldi. Kantin var bir.
Sarsılacak. Spike'ı kaptım.
Oyna ya, ne olacaksa olsun bu saatten sonra.
Alın abi.
Bir düşman kaldı.
Tam vurdum şurada.
Son 30 saniye.
Aç ağzını.
Spike yerinde.
Helal.
Ez.
Helal abi.
Buralara yaz günü gardiyanlar yar.
Biri yanıma gelse ya orada.
<laughs> Bu neydi şimdi?
Sallanacak.
Ya çok kötü attım bir tanem onu.
Yedim ben. Allah
Spike A'da düştü.
Neyi çok kötü attın?
Al al dön al dön al
Al dön al dön al dön al dön al dön. Almadı abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reload'da kaldım ya.
Bir tane daha var.
O ne abi, adam koşan headshotlar ya.
Dostlarımı yok edemezsin.
Dostlarını senin s**eyim götünden.
Nice abi. Niye gitti lan mermi?
Niye gitti?
Mermi nasıl gitmiyor?
Oyun gibi oyun be Valorant.
Ya bununla bunu tabancayla öldürüp
Oğlum adam önünde.
Son sayı.
silahla öbürünü öldürecektim. Nedense olmadı, gitmedi mermi. Planım işe yaramadı abi. Hiç mi cesaretin yok ya? Saygısızca uzatsana kafanı. Abi hiç yok bu arada.
Direkt smoke attı abi buraya.
Açıyorum. Fake açıyorum.
Ya koşu koşu sıkıyor bak.
Geliyor geldi.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ha, kaçtım ben.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike düştü.
Dönelim dönelim.
Oğlum nasıl bir oynamak la bu? Sus be. Ananı
Yakın yakın yakın. Yakın etsu.
Bir düşman kaldı.
Vurman lazım, saniye yok.
Açmıştır ki oğlum.
Son 10 saniye.
GG ya, yapacak bir şey yok.
Son 10 saniyenin 8'ini burada geçirmen çok yerinde oldu etsu ya.
Abi zaten koşmam da yetişemeyecek.
<laughs> Yani gerçekten son 10 saniyenin 8'ini ipte harcaman daha zekice bir hamle olamazdı yani.
Savunucular kazandı.
<laughs> Yayıncım yine kambur olmuş.